Bu önemli bir gelişme. Önemliydi. Süper Chat'ten birkaç soru var. Bunlardan bir tanesi Cumhurbaşkanı iki şart demişti. İki şart değiştirmiyoruz demişti. Anlamı ne? Hizmet yılıyla işte 25 yıl erkeklerde, kadınlarda 20 yıl ve prim günü değiştirmediğini söyledi.
Prim günü. Evet.
Bir diğeri ise bir diğer Süper Chat'ten gelen soru da bakan dün 42-43 yaşlarında emekli etmiyoruz dedi kimseyi. Ne demek istedi? 25 yılımı doldurmama bir yılım var. Yaş 42 bizlere bir sürpriz mi bekliyor yoksa diye. Bakan dün evet yayında gerçekten böyle bir açıklama yaptı. Öyle kimseyi 43 yaşında 38 yaşında emekli etmiyoruz gibisinden.
Evet, yaptı.
Niye söyledi bunu? Neden açıkladı böyle?
Evet, 38-43 yaşında emekli etmiyoruz dedi. Aslında arkadaşlarımız gerçekten o kadar tedirgin ki biz her söylenen sözün altında bile bir acaba bize olumsuz bir şey mi dedi şeklinde bir düşünceye kapılıyoruz. Arkadaşlar içiniz rahat olsun. Sayın Bakan'ın konuşması aynen şöyleydi. EYT'lilerin yaş ortalaması 49.9. Biz bu yasayı çıkararak 38-43 yaşlarında kimseyi emekli etmiyoruz.
Hı hı.
Eskiden olduğu gibi dedi. Yani burada rahmetlik Demirel'e bir göndermesi oldu. Çünkü onun zamanında yapılan bir yasayla biliyorsunuz ki 38 ve 43 yaşında bizim annelerimiz, babalarımız o yaşlarda emekli oldular.
Hı hı.
Bu tamamıyla onlara göndermeydi ve EYT çıkmasın diye isteyen taraflaraysa biz bunları 38 yaşında emekli etmiyoruz demekti. O konuda içiniz rahat olsun.
Yani bu 43 yaşında olan bir vatandaş burada bu bana yönelik değil diye algılayabilir yani değil mi bunu?
Tabii ki. <laughs> Tabii ki. Yaş yok Murat Bey.
Ya şaka. Şimdi siz bunu daha önce söylediğiniz zaman çokça tartışılmıştı.
<laughs>
Nasıl bu kadar rahat söylüyor gibisinden. Açıklanınca da <laughs> artık daha rahat şekilde söyleyebiliyorsunuz.
Aynen.
Mustafa Aydın demiş ki size yönelik kısmi emeklilik açıklamanız için teşekkür ederim Nalan hanımefendi diye size teşekkürünü sunmuş.
Rica ederim.
Onu iletelim. Bir yandan da şimdi Cumhurbaşkanı'nın açıklamasına çok takılıyor EYT'li izleyicilerimiz. Çünkü kafalarında tam oturmayan bazı noktalar olabilir. Murat Tuna, Murat Bey Cumhurbaşkanı dedi ki iki şartı değiştirmiyoruz dedi. Sadece yaş bekleyen kişilere yaşı kaldırıyoruz dedi. Bunun anlamı 5000 primle biraz zor. Yani şimdi oradaki gerçekten Murat Bey'in hani konuda kaygılı olmasını anlıyorum. İki şartı değiştirmiyoruz derken yaş ve hizmet yılı mı?
Ve prim.
Ha, ve prim. İki şarttan kasıt.
Yıl ve primi değiştirmiyorlar. Evet, yıl ve prim değişilmiyor. Yıl ve prim de bizim iş akdimizde neyse o.
Yaşla.
Onun dışında üçüncü bir iş akdimize eklenti gelmişti biliyorsunuz. O da yaştı. Yaşı çıkartıyorlar. Geri kalan sabit kalıyor. Yıl ve prim olarak sabit. İş akdimizde ne yazıyorsa o arkadaşlar. Yani E-Devlet'ten bile bakıp burada 5975 görünüyor ama burada 5400 küsür görünüyor tarzında geri dönüşler alıyoruz. O E-Devlet ekranı yakında değişecek arkadaşlar. Oradan o yaş skalası kalkacak ve E-Devlet'te biz gerçekten 5000 ve yılımızı yazan şekilde ekranı yakında göreceğiz inşallah. O ekranı artık dikkate almasın EYT'li arkadaşlarım.
Şimdi o zaman E-Devlet'te 5975'te diyor. Evet, onun düzeleceğini söylediniz, açıkladınız bu şekilde.
Evet.
Konuşacağımız çok konu var. Onları da soracağım, merak etmeyin. Bunlardan bir tanesi de hiç şüphesiz ki size de çok sorulan staj mağduriyeti yaşayan vatandaşlar. Şu anda çok ciddi bir şekilde örgütlenmiş durumdalar. Daha da bir şekilde bastırıyorlar. Ben daha önceki kişisel olarak yaptığım yorumda EYT çıkarıldı. Ben tabii kişisel olarak yorumluyorum. Bu bir seçime yönelik ister istemez bir win-win çalışmasıydı. Eğer oylar yetersiz kalırsa <laughs> bence stajı da çözerler gibisinden bir yorumda bulunmuştum. Çünkü önümüzde bir seçim dönemi var. Kritik bir süreç. Staj kitlesi de ciddi bir seçmen kitlesi. Bir çalışma var mıdır? İçeriden herhangi bir bilgi alabiliyor musunuz? Bununla alakalı bir dönüş alabildiniz mi? Ya aslında bakan olmayacağına yönelik açıklama yaptı ama nasıl değerlendirirsiniz?
Murat Bey, şu yayınlarımızın başından beri belki arkadaşlarım gerçekten yine bana hani polyannasınız diyorlardı. Her şeyi böyle pembe pembe görüyorsunuz diyorlardı. Biz yayınların başından beri hep söylediğimiz bir olay var. Biz EYT için ne dediysek şimdiye kadar çıktı ve bunlara burada bizi izleyen herkes de şahittir. Staj mağduriyeti içinde ben hep ne dedim? Benim içimde bir umut var. Ben bu umudu hiç kaybetmedim. Ve sadece bakanın geçen gün yaptığı bir açıklamadan sonra, <clears throat> hatta kendisi de orada bir düzeltme yapmıştı ya, çok sinirli söyledim ama ben arkadaşlarıma sinirli olarak bunu algılamasınlar, onlara karşı değildi tavrım diye bir düzelterek söyledi. O yayından sonra bir eyvah dedim, sanırım iyice kapılar kapandı diye düşündüm. Ama ardından yapmış olduğumuz görüşmelerden sonra benim umutlarım hala devam ediyor. Biz dün Sayın Vekilimizin yanına gittiğimizde de kendisine de aynı şeyi sorduk. Çünkü EYT ile ilgili kafamızdaki tek soru işareti vardı biliyorsunuz arkadaşlarımızda da oluşan yaş.
Evet.
Cumhurbaşkanımızın bu açıklamayı yapmasını bekliyorduk hep. O yaptıktan sonra geriye kalan bizim diğer mağduriyetlerimiz oldu. Ve onlarla ilgili de direkt stajı sorarak biz konuya başladık ve orada gayet güzel bir sunumumuz da oldu.
Bizimle birlikte gelen arkadaşımızın da çok güzel orada eklemeleri, düzeltmeleri oldu. Ve biz gerçekten staj mağduriyetini baştan beri de savunan bir dernek olmamız dolayısıyla da Sayın Vekilimiz zaten olaya da hakimdi. Kendi tekliflerinin seçim beyannamelerinde de olması sebebiyle de biraz bize yani yorum yapmadı ama hal ve tavırlarından sanki biraz daha böyle umutlu gibi hissettik. Ve bunun üzerine ben bir isim vermeyeceğim, kaynak söylemeyeceğim. Ama bugün aldığım bir telefon üzerine de sıra staja geldi dediler.
Hmm.
Bunun üzerine ben daha da umutlandım ve zaten Ferhat Başkanım da ayrı şekilde çalışmalarını yürütüyor. Biz EYTADER olarak da çalışmalarımızı yürütüyoruz. İnanın güzel güzel şeyler bekliyorum. Bu benim şahsi fikrim.
Staj konusuyla alakalı.
Yani staj konusunda da bir düzenlemenin yapılmasını bekliyorum. Aynı şekilde Bağkur tescil mağdurları arkadaşlarımız için de biz zaten onların hep böyle bununla EYT'nin içinde gelebileceğini hep düşünmüştük. İnşallah önümüzdeki hafta duyacağız. Eğer duymazsak da Şubat ayında kesinlikle bir artık sonuca bağlanacağını düşünüyorum.
Peki önemli soracağım birkaç konu daha var. Biliyorsunuz sosyal medyada bir süredir EYT'de yaş şartı kalktığından bu yana bir takım tweetler atılıyor. Yani işte çok ciddi bir mali yük oluşturacak bu EYT konusu, bunun önüne geçilmeli gibisinden bir takım çalışmalar yapılıyor. Ve benim dikkat ettiğim kadarıyla dernekler de bu konuyla alakalı tabii ki haklarını almak için uğraştılar ama kamuoyunu aydınlatmak adına net bir şekilde nasıl diyeyim, kamuoyunda çok farklı bir algı oluşturuldu diyeyim size, yani öyle anlatayım. İşte bakan da üstüne basa basa biz kimseyi 43 yaşında emekli etmiyoruz, yaş ortalaması 49.9 gibi ifadeler kullanıyor.
Evet.
Ve mesela çoğu kişi de zaten EYT çıkmasaydı sanırım önümüzdeki yıl, diğer yıl falan emekli olacaktı. Öyle de bir süreç hakim. Siz de mesela bu süreçte geç kalan, yani sonrasında hakkınız gecikmiş kişilerden bir tanesiniz diyelim.
<laughs> Aynen.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani buradaki kamuoyunda çıkan erken emeklilik, bu işte çok büyük bir yük oluşturacak, bizim için problem oluşturacak gibi söylemleri nasıl değerlendirirsiniz? Nasıl yorumlarsınız? Çünkü bu da önemli bir konu yani şu an için. Belki son dakika evet artık bir şeyler belirlendi ama taslağı tam olarak görmediğimiz için kamuoyundan böyle bir baskı gelirse konu işverenler konusuna dönmesin yine. <laughs> Buyurun.
Dosya zaten artık mecliste.
Yani bunun üzerinde düzenleme de yapılacaksa, bunun içine ilaveler de yapılacaksa buna Yüce Meclis artık karar verecek. Dışarıdan hiçbir baskının olmayacağını zaten Sayın Bakanımız hepimize ispatlamış da oldu. İşverenlerin o kadar baskısına rağmen gerekse EYT mağduriyetini mağduriyet olarak değerlendirmeyen topluluğa rağmen Sayın Bakan dimdik durdu ve bu bir mağduriyettir ve biz bunu çözüyoruz. Bize nasıl söylediyse aynı şekilde de bunun açıklamalarını yaptı. Dün akşamki yayınında da yine bir haber programında da gayet açıkça, yani biz bunun oluşumunu hazırladık, biz bunun bütçesini hazırladık tarzında gayet güzel ve geniş bir açıklaması vardı. Ona istinaden de artık dışarıdan hiçbir müdahaleye taviz vermeyecekler. Bu nedenle de zaten süreç uzamıyor biliyorsunuz. Belki de hani böyle bir müdahaleye maruz kalmamak adına bu kadar geciktirilerek bir açıklaması yapıldı bunun.
Yani şey deniliyor ya,
Çünkü pazartesi günü de direkt mecliste olacak.
bu